KAP ve piyasa haberlerine hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıkları Lila Kağıt, VBT Yazılım ve OTKAR temettü ödeme kararlarını açıkladı. Bu arada Koç Holding'in bilançosu geldi. Belki bu akşam o da temettü kararını açıklayabilir. Öyle bir şey olursa da sizinle kısa da olsa bir video ile beraber anlatırım. MSCI endeksinde Şubat ayı değişimleri açıklandı. Standart endekse giren Kiler Holding oldu. Small Cap'a eklenenler B Söke, EAHO, Katılım Evi ve Sasa. Small Cap'tan çıkartılanlar Ege Endüstri, Borusan, Kiler Holding ve Tekfen. Endeks değişimleri 27 Şubat kapanışında olacak. MSCI endeksinin nelere sebep olacağını, işte ne gibi etkileri olacağını sizinle daha önce birçok kez paylaşmıştım. Evet, gün sonu verilerine bakalım. BIST 100 günü 13.787.82 puandan %0.07 düşüşle kapattı. İşlem hacmi 195 milyar 787 milyon TL olarak gerçekleşirken fiyatı yükselen hisse senedi sayısı 254, düşen 325, sabit kalan 25. BIST 100'ün yabancı pay oranı %35.66. Geçelim KAP haberlerine. SmartX yazılım, Smart birleşme görüşmeleri demişler. SmartX yazılım, CRM, iş zekası, veri bilimi ve güvenliği alanında uzman e-Kampüs eğitim yazılım ve danışmanlık ile birleşme görüşmelerine başlandığını bildirdi. Birleşme sürecinde SPK ilgili tebliğ kapsamında uzman kuruluş raporunda belirlenecek şirket değeri ve değişim oranları esas alınacakmış. Borliz Otomotiv finansman bonoları ödeyememesi diyelim biz buna. <clears throat> Finansman bonolarının kupon ödemelerini yine gerçekleştiremedi. 11 Şubat 2026 vadeli 4. kupon, 18 Şubat 2026 vadeli 3. kupon ödemesini şirketin başvurduğu finansal yeniden yapılandırma sürecinin tamamlanmasını takibinde ödenecek demişler. Tabii burada finansal yeniden yapılandırmayı yapabilirse bir de o var. Yani bir kapı daha var. Ondan sonra bir yorum yapacağım onun hakkında. Formül Plastik yeni halka arzlardan yatırımlar hakkında bilgilendirme demişler. İki bildirim var burada. Formül Plastik Tekirdağ birincisi bu. Tekirdağ Çerkezköy'de 20 bin metrekare fabrika arsasının devir işlemleri tamamlanmış. İkincisi de şirket ayrıca demişler iki yeni fabrika inşaatı için hafriyat, temel ve betonarme çalışmalarını yapacak yüklenici firmalarla prensipte anlaşmış.
Lila Kağıt kar payı dağıtım kararı hisse başına 1 lira 29,5 kuruş nakit net temettü ödeme kararı aldı. Brütte 1 lira 52,5 kuruş. Teklif edilen hak kullanım tarihi 7. ayın 6'sı 2026. Lila Kağıt geçen sene 1 lira 27,5 kuruş nakit net temettü ödemesi gerçekleştirmişti. Suntek, Sun Tekstil Sanayi şirket kuruluşu demişler ama aslında bir görüşmenin de sonlandırılması. Sun Tekstil Guatemala'da Intifex şirketini satın alma projesinden vazgeçtiğini bildirdi. Çoğunluk hisselerine sahip olacağı yeni bir şirket kurma çalışmalarına başlamış şirket. İş, ATR, BTR, CTR ve İşkur finansal takvim demişler. Şu anda geçen senenin 4. çeyrekleri açıklanırken İş Bankası 1. çeyrek finansallarını 5. ayın 5'i 2026 tarihinde kamuoyuna açıklayacağını bildirdi. Kontrolmatik yeni iş ilişkisi. Kontrolmatik teknolojinin bağlı ortaklığı Pomega Enerji yurt içinde yerleşik bir firma ile toplam 62 milyon 315 bin ABD doları tutarında 11 adet enerji depolama sistemi projesi için sözleşme imzalamış. Projeler toplam 330 megawatt bölü 330 megawatt kapasiteye sahip olup 2026 yılı içerisinde devreye alınması planlanıyor demişler. Arkadaşlar yani Kontrolmatik hakkında çok konuştum, çok şeyler anlattım. Kontrolmatik boş beleş bir şirket değil fakat borsacı daha sonra borsacı olan bir patrona sahip. Yani şu Pomega koskoca koçların vesaire yapamadığı işi yaptı. Biliyorsunuz koçlarda Asyalı bir şirketle görüştü ama maalesef vazgeçtiler. Keşke onlar da yapsaymış. Yani bu alanda depolamalı enerji alanında çok büyük işler yapabilecek bir şirket ama maalesef patron hareketlerinin gazabına uğrayan bir şirket diyebilirim. Meysu Gıda, Meysu şirketimizin Kayseri ili PET dolum hattı faaliyete başlanması demişler. Kayseri'deki fabrikasında PET dolum hattı faaliyete geçmiş. Bu yatırımla birlikte üretim kapasitesi artmış olup bu yatırımın şirketimizin faaliyetlerine ve sektördeki rekabet gücüne katkı sağlanması beklenmekteymiş. Borsa İstanbul borçlanma aracının gözaltı pazarına alınması Borliz Otomotiv arkadaşlar 2. ayın 11'i 2026 tarihinde kupon ödemesini yapamamıştı. Demin söylemiştim size. Borçlanma araçları piyasası gözaltı pazarına alınmasına İkinci ayın 12'si 2026 tarihinde kapalı kalmasına, çünkü şirketin hisselerini etkileyecek bir şey bu. İkinci ayın 13'ü 2026 tarihinden itibaren de işleme yeniden açılmasına karar verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada Borlease Otomotiv'de bence kriz derinleşiyor. Tahvil kuponları vadesinde ödenmiyor ve ödenmeyecek gibi de görünüyor. Finansal tekrar barış, finansal barış şirketlerle ya da ne bileyim bankalarla anlaşabilirse yeniden yapılandırmaya çalışıyor. Ciddi bir likidite sıkışıklığı var şirkette. Burada bence patronun artık elini cebine atması, çünkü biliyorsunuz bu yine başka bir şirkete bağlı ve para koyma zamanı geldi de geçmeye başladı bile. Eğer patron bunu yapmazsa maalesef şirket adım adım iflasa sürükleniyor. Bu da benim kendi görüşüm. Kıraç Galvaniz TCKRC ihale süreci sonucu demişler. 12. ayın 29'u 2025 tarihinde teklif verdiği 1. ayın 14'ünde ihalesi sonuçlanan Karayolları 12. Bölge Müdürlüğü'nün açtığı 143 milyon 750 bin TL bedelli otokorkuluk bakım onarım işi ihalesini şirket kazandı. İhale sözleşmesi 11 Şubat 2026 tarihinde, yani bugün imzalanmış. Çağdaş Cam yeni iş ilişkisi. Yurt içinde yerleşik müşterisinden 109 milyon 53 bin TL tutarında yeni sipariş almış. Teslimatın Mayıs 2026 sonuna kadar tamamlanması planlanıyormuş. Borsa İstanbul volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Kiler Holding ve Rubenis Tekstil paylarına yarın seans başından 3. ayın 11'i 2026 seans sonuna kadar kredili işlemlere yasak geldi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada açığa satış da var ama açığa satış bütün borsada yok. BIST 50'de var. Dolayısıyla açığa satış ve kredi işlemlere Kiler Holding BIST 50'de var fakat Rubenis olmadığı için kredi işlemlerinde yasak geldi diyebiliriz buna. Yine Borsa İstanbul aynı tarihlerde Atlas paylarına tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecekmiş. VBT Yazılım kar payı dağıtım kararı, VBT Yazılım temettü ödememe kararı aldı. Temettü ödemesini de zaten ben beklemiyordum. Zira %300'de bedelli sermaye artışı kararı var. Halihazırda patron <clears throat> şirketin diğer ortağı olan eşiyle ayrılma aşamasında. O da bir ara mahkemeye vermişti bedelli için ama sonradan anlaştılar.
GSD Holding, GSDHO bağlı ortaklık Hollanda'da yerleşik bağlı ortaklık <clears throat> GSD 3 Limited Malta'da bir adet Ultramax tipi kuru yük gemisi satın alma kararı almış. Otokar kar payı dağıtım kararı. <clears throat> Otokar'da temettü ödememe kararı aldı. Halihazırda Romanya'da zaten bir ceza yemişti. Orada işi almış olduğu işi yetiştirememesinden dolayı. Şimdi arkadaşlar yeni gelen bilançolar var. Belki ben de videoyu yaparken yeni bilanço gelmiştir. Önce aracı kurum hedef fiyatlarını vereyim. Daha sonra bu bilançolara da bakarız. HSBC Türkiye raporu yayınladı. Kaynak CNBC'e. Dolar için 48 TL tahmini var. Yıl sonu tahmini. Hisseler için, Türk hisseleri için ağırlığını artı tavsiyesi verdi. Bugün Ahlatçı Holding için bir manipülasyon döndü. Nasıl diyeyim? İsmail Saymaz bir açıklama yaptı. Ahlatçı Holding sahibi şirket ve yöneticilerine yönelik kara para ve kaçakçılık soruşturması açıldı. Patronun yurt dışında olduğu. Ya bildiğin manipülasyon neredeyse hisse taban oldu. Daha sonra toparladı. Şirkette açıklama yaptı. Ahmet Ahlatçı hakkında yurt dışına çıkış yasağı bulunduğu yöndeki iddiaların gerçeği yansıtmadığı yönünde. Geçen senede Rasim Ozan Kütahyalı yine böyle bir manipülasyona imza atmıştı. Şimdi bu gibi manipülasyonları biz yapsak ya da siz yapsanız SPK kalkar burada dünya cezayı da keser, işte mahkemeye de verir, suç duyurusunu da bulur. Ama gazeteciler yapınca bunlara hiçbir şey olmuyor. İktidar veya muhalefet hiç beni ilgilendirmez. Manipülasyon kim yaparsa yapsın bence cezasını çekmeli. Dolayısıyla SPK'dan da gereğini yapmasını bekliyoruz. Vakıf Yatırım İş GYO için hedef hisse başı hedef fiyatımızı 25 lira 20 kuruştan 27 lira 80 kuruşa revize ediyoruz dedi. Eski SPK Başkanı Vedat Akgiray'dan da bir KOBİ yorumu geldi. Şimdi arkadaşlar bu kişi eski SPK Başkanı, CNBC E'nin haberi bu. Eski SPK Başkanı ve Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Akgiray, KOBİ'ler için borsa gerektiğini belirterek KOBİ'lerin sermaye piyasalarına ulaşmaları mümkün değil. Bunu kırmak için küçük firma batar diye korkuyoruz, istemiyoruz dedi.
Akgiray çarpıcı bir tespitte bulunmuş. KOBİ'lerimizin finansalları, iş modelleri ekrana konabilse dünyadan Warren Buffett gibi insanlar en aşağı 1000 KOBİ'ye birer ikişer milyon dolar verirler demişler. Doğru söylemiş. Ben de buna katılıyorum. Biliyorsunuz kitle fonlama araçlarıyla bazı yerlere fonlama yapıyoruz ama şimdi bunun bir borsası olsa gerçekten de büyümeye yakın, büyümeye yatkın şirketler halka ikinci bir, üçüncü bir piyasada açılmış olsa, onun da bir borsası olsa bence çok güzel olur. Garanti Bankası İş GYO için hedef fiyatını 22 lira 40 kuruş endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. Aygaz için de Ziraat Yatırım hedef fiyatımızı 290 TL, tavsiyemizi al olarak koruyoruz. Ak Yatırım'da Aygaz için 12 aylık hedef fiyatımızı %3 düşürerek 254 TL'ye çektik demiş. Deutsche Bank Global Makro Başkan Yardımcısı Ozan Korman Tarman Türkiye için Mart ayında 100 baz puanlık faiz indirimi beklediklerini belirtti. Şimdi piyasa faiz indirimi yapılmayacağını satın aldı. Eğer ki Deutsche Bank'ın öngörüsü gerçekleşirse bizim için pozitif olur. Evet, dünden sonra gelen bilançolara bakalım. En son dün Lila Kağıt'a bakmamıştık. Lila Kağıt yıllık net karını %10,5 artırmış. Çeyreklik %46 azaltmış. 1 milyar 704 milyon TL net dönem karı açıkladı. Bazıları beğenmedi ya da piyasa da çok beğenmedi ama bence kötü bir bilanço değil. Bu ne diyeyim, bu konjonktürde bence güzel bir bilanço. Yani kötünün bence kötü değil. Ben kendi adıma söyleyeyim. Green Türk Holding yıllık net karını %64,5, çeyreklik de %86 artırmış. 1 milyar 796 milyon net dönem karı açıkladı. Koç Holding 22 milyar net dönem karı açıkladı. Yıllık net karı %1187 artmış. Çeyreklik %12 azalmış. Koç Holding'de konsensüs 4 milyar 416 milyondu. Net kar olarak da 7 milyar 24 milyon TL net kar açıkladı. 4 milyar 416 bekleniyordu konsensüs yani. Net kar 7 milyar 24 milyon geldi. Hemen hemen neredeyse iki katı bir net kar geldi Koç Holding'den. Bence o da güzel bir bilanço bu konjonktürde diyelim. Şimdi arkadaşlar Koç Holding gibi büyük şirketlerin özellikle endekste ağırlığı olan, endekste ne bileyim etki edebilecek şirketlerin bilançolarının gelmesi endeks açısından dolayısıyla borsa açısından güzel. Gündoğdu Gıda'da 104 milyon net dönem zararı açıkladı.
Arkadaşlar son gelen bilançolarda bunlardı. Bundan sonrasında bakmaya devam ederiz. Günün önemli gelişmeleri bunlardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.